Çok meşhur bir baklavacı var. Orada bir baklava yiyeyim dedim. Dedim ki yanında da kahve istedim. Türk kahvesi var mı? Bana vermediler. Dediler ki olmaz yani. Hatta bayağı öyle sert çıktılar ya. Nasıl ne, ne alaka ya, nasıl kahve falan gibi. E, vermiyorlarmış yani tadını bozar diye. E, çay istedik ama hatta şey diyorlar, çay bile değil yani bunun yanında, baklavanın yanında su öneriyor. Su için gibi. E, çok da mantıklı gerçekten, kahve bununla olmuyor. Çok ne kahvenin tadını alıyorsunuz ne baklavanın, ama çay bence bu işte güzel. Bardakta böyle olunca ben çok beğendim. Şimdi fiyatları da yine burada Q R menü var. Onunla paylaşacağım size fiyatlarını detaylı olarak. Öyle de görürsünüz. Bence çok başarılı. Biz şimdi üç yoldaki şubesindeyiz. Burada Gold diye bir şubesi var. Burada oturup yiyebiliyorsunuz. Birkaç Gold şubesi daha var. Orada da yiyebiliyorsunuz. Onları da profillerinde görürsünüz. İzmir'de beş tane şubeleri varmış yanlış hatırlamıyorsam. Öyle. Okey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun.